Hız Yayınları yedinci Sınıf Matematik Soru Bankası Test altmış altı. Çokgenlerden hangisinin çevre uzunluğu diğerlerinden daha büyüktür? on dokuz çarpı üç demeliyiz burada. Düzgün çokgen dediği için her biri eşittir. elli yedi santimetre elde ediyoruz. on beş çarpı dörtten altmış santimetre, on bir çarpı beşten elli beş santimetre, dokuz çarpı altıdan elli dört santimetre elde ediyoruz. En büyük karede elde ettiğimiz için altmış santimetre ile de cevap Bursa. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin köşegeni çizilemez? Altıgen, beşgen ve dörtgende çizebiliyoruz. Ancak üçgende ardışık olmayan köşegeni olmadığı için çizemiyoruz. Ve üçgeni işaretleyebiliriz. Burada bir dipnot söyleyebiliriz. Üçgen köşegeni olmadığı halde dış bükey bir çokgenle, bunu unutmamamız gerekiyordu. Genelde biz köşegenle dış bükey olup olmadığını karar veriyoruz. Ama üçgen için direkt dış bükey bir çokgen olarak isim veriyoruz. Kenar sayısı yedi ise bir köşesinden çizilen köşegen sayısı onun üç eksiği yani dört olmalı. Toplam köşegen sayısını da şu şekilde buluyorduk. Köşe sayısı çarpı bir köşesinden çizilenleriyle çarparak ikiye bölünmesi yoluyla oluşuyordu. yirmi sekiz bölü ikiden on dört tane toplamda köşegen çizilebileceğini söyleyebiliriz. yedi tane bir köşesinden köşegen çizildiyse bunun üç fazlası yani on tane kenarı vardır. Buradaki toplam köşegen sayımız da on çarpı yedi bölü iki yani yetmiş bölü ikiden otuz beş olarak bulunacaktır. Bu durumda kare yerine dört, üçgen yerine dokuz değil on, yıldız yerine on dört, yuvarlak yerine otuz beş gelebilir. Ceyhan'ı yanlış olduğu için seçiyoruz. Düzgün çokgenlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi daima doğru değildir? Daima doğru değildir. Bazen doğru olabilir. Tüm kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu daima doğrudur. O zaman bunu eliyorum. İç açı sayısı dış sayısı açı sayısına eşittir. Bu da daima doğrudur. Bunu da eliyorum. Tüm köşegenler eşit uzunluktadır. Daima değildir. Kare de öyledir. Ancak altıgende değildir. O yüzden bu doğru seçeneğimiz. Tüm iç açıların ölçüsü tabii ki her zaman daima birbirine eşittir. Çünkü düzgün çokgenden bahsediyor. Bir dış açısının ölçüsü on beş derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diye sormuş. Bir dış açısını verdiyse üç yüz altmışın içinde kaç tane on beş vardır diye bakarız. yirmi dört tane olduğunu buluyoruz. yirmi dört tane dış açısı varsa yirmi dört tane de kenarı vardır. O yüzden cevap Denizli gelir.
Bir düzgün sekizgenin iç açıları ölçüleri toplamı kaçtır? Bir düzgün sekizgende iki eksiği kadar üçgen oluşmaktadır. altı tane üçgen oluştu. altı üçgenin her birinin iç açılar toplamı yüz seksen olduğu için altı ile yüz sekseni çarparsak bin seksen derece cevabını buluyoruz. Bir iç açısının ölçüsü üç x artı dokuz. Bir dış açısının ölçüsü yüz yirmi altı eksi iki x olan düzgün çokgenin iç açıları toplamı kaç derecedir diye sorulmuş. Burada yapmamız gereken şudur öncelikle. X nedir? Yani bir açısının ölçüsü nedir onu bulmalıyız. Onu bulabilmek için de şuradan faydalanıyoruz. Bir iç açı ile bir dış açının toplamı yüz seksendir. O zaman bu denklemi çözerek biz cevaba ulaşabiliriz. X artı yüz otuz beş eşittir yüz seksen. O zaman x eşittir yüz seksenden yüz otuz beş çıkarsa kırk beş derece olarak bulunur. Şimdi bunu dış açıda yerine koyalım ki kaç kenarlı olduğunu daha kolay bulabiliriz. Dış açısı yüz yirmi altı eksi iki çarpı kırk beşmiş. yüz yirmi altıdan doksana çıkart demek olur bu da. O da eşittir otuz altı derece. Ben buradan kaç tane kenar olduğunu bulabilirim. Dış açılar toplamı üç yüz altmışı otuz altıya bölersem on tane kenarı olduğunu buluyorum. on kenarı varsa iç açısının ölçüsünü de bulabilirim. Onu da nasıl buluyorum? yüz seksenden bir dış açısının ölçüsünü çıkartıyorum ve yüz kırk dört derece olarak bir tane iç açısını buluyorum. on kenarı olduğuna göre on tane de iç açısı olması gerektiğine göre yüz kırk dört ile onu çarparak bunların toplamına ulaşabilirim ve bin dört yüz kırk derece buluyorum. Buna göre elde edilen şeklin çevresi kaç santimetredir? Yarıçapı R olan çemberin çevre uzunluğu iki pi r'dir. Aşağıda şekil birde çevre uzunluğu kırk dört santimetre olan bir çember ile bir pergel verilmiştir. Bu pergel sivri ucu çember üzerine konarak ve her seferinde pergel açıklığı baştaki ile aynı olacak şekilde şekil ikideki gibi çemberler çiziliyor. Bu işlem çemberin çevresini dolaşarak devam ettikten sonra yaylarla çemberlerin kesiştikleri ardışık altı nokta birleştiriliyor. Burada bizim önce yarıçapa ihtiyacımız var. Verilen formülü kullanarak yarıçapı bulabiliriz. iki çarpı pi'yi yirmi iki bölü yedi alın dediği için yirmi iki bölü yedi olarak alıyoruz. Çarpı r eşittir kırk dörtmüş. Bu durumda iki çarpı yirmi ikiden kırk dört r bölü yedi elde edilir. O da kırk dörde eşitse kırk dörtler birbirini götürür. Karşıda bir kaldı. yedi karşıya çarpım olarak geçeceği için R yedi olarak bulundu. yedi santimetre. Şimdi bir çizim yapalım şekil üzerinde. R'yi bir gösterelim. Siyahla çizmiş olduklarımız yarıçapı gösteriyor. Şimdi burada şuna dikkat edebiliriz. Siyahla çizdiğimiz şu aralarda kalan açıların her biri de birbirine eşit oluyor. Çünkü eşit kenarlara bakıyorlar. Düzgün altıgen çıktı burada. Bundan dolayı üç yüz altmışı altıya bölersek merkezdeki açıyı bulabiliriz. altmış derece. Bakın merkezdeki altmış derece tepe açı. E zaten ikizkenar bir üçgen olduğunu biliyorum çünkü yarıçaplar eşit. Bu durumda aslında eşkenar bir üçgen elde etmiş oluyoruz. Çünkü yüz seksenden altmışı çıkartıp bulduğumuz sayıyı da ikiye böldüğümüzde diğer açılarda altmış derece geliyor. O zaman her yerde eşkenar üçgenler oluştu. Yani benim yarıçapım neyse A F kenarı da buna sahip olmuş oldu. Bundan dolayı her kenarım yedi santimetre olarak bulunur. Bu şekil altıgen, düzgün altıgen olduğu için altı çarpı yediden altı kenarı var ve her biri yedi santimetre, çevre kırk iki santimetre olarak bulunur diyoruz. Şekildeki düzgün altıgen, kare ve eşkenar üçgen olduğuna göre y eksi x ifadesinin değeri kaçtır? Bu tarz sorular karşımıza çok geliyor. Düzgün bir üçgende, yani eşkenar üçgende benim açılarım altmış derece. Bir önceki soruda da zaten bulmuştuk. Yerlerine koyduk. Ardından karenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece, bir açısı ise doksan derece. Buradan x'i bulabiliriz. Çünkü x ve altmışın toplamı bana doksan dereceyi vermeli. Bu durumda doksandan altmışı çıkartırsak x'i otuz derece buluyoruz. Düzgün bir altıgende iç açılarımın ölçüsünün toplamı yedi yüz yirmi derece. Formülü uygularsak bulabiliyoruz. altıya bölüp bir tanesini bulduğumuzda bir açı yüz yirmi derece oluyor. Şimdi burada şuna dikkat etmeliyiz. Şu kırmızı bölge doksan derece. doksan derece y ile toplandığında bana altıgenin iç açısını veriyor. Yani yüz yirmiyi vermesi gerekiyor. Bu durumda yüz yirmiden doksanı çıkartırsak y'yi bulabiliriz. O da otuz derece geliyor. Y'yi de otuz bulduk. X'i de otuz bulduk. Aralarındaki farkı sormuş. Aralarındaki fark sıfır derecedir. Yukarıda düzgün sekizgen, düzgün beşgen olduğuna göre x kaç derecedir diye bir sorumuz var. Öncelikle bunlar bir C D kenarını paylaşıyorlar. C D kenarı ikisinde de ortak olduğu için iki çokgenimin de bütün kenarları birbirine eşittir. Bu eşitliği koymamız lazım. Neden? Çünkü şimdi burada görmüş olduğumuz C B K üçgeni ikizkenar bir üçgen çıktı. Yani biz şuradaki bir C açısını bulabilirsek üçgenden yola çıkarak diğer açılarını bulabiliyoruz. Beşgenle başlayalım.
Beşgende iç açılar toplamımız beş yüz kırktı. Bunu beşe bölersek bir iç açısının ölçüsünü yüz sekiz buluruz. Yani şurada C'nin beşgen içinde kalan açısı yüz sekiz. Şimdi sekizgeni bulalım. Sekizgeni bulurken altı üçgen oluşuyordu. yüz seksen ile çarpınca da bin seksen oluyordu. bin sekseni sekize bölersek bir iç açısının ölçüsü yüz otuz beş bulunur. Yani şuradaki mavi kısım yüz otuz beş derecedir. Peki C'nin üçgenin içinde kalan kısmını nasıl bulacağız? yüz sekiz ile yüz otuz beşi topluyoruz. iki yüz kırk üç derece bulduk. Ardından orada bir üç yüz altmış derece oluşacağı için üç yüz altmıştan üç yüz, iki yüz kırk üçü çıkartıyoruz. yüz on yedi derece olarak C'nin içinde kalan kısmı buluyoruz. yüz on yedi derece. Orada ikizkenar üçgen olduğunu söylemiştik. yüz seksenden yüz on yediyi çıkartırsak altmış üç derece buluruz. altmış üç dereceyi de iki kenar eşit olduğu için iki açı da eşittir. Bu yüzden paylaşmaları gerekir deyip ikiye bölüyoruz. otuz bir buçuk derece olarak alttaki x açısı bulunur.